Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hem çok pratik hem de çok lezzetli bir tatlı çörek tarifi hazırladım. Çöreğimin ana malzemesinde hem portakal hem de çikolata kullandım. Hiç zaman kaybetmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Yoğurma kabına ilk olarak bir su bardağı ılık sütü alıyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 250 ml. Daha sonra yarım çay bardağı toz şeker ekliyorum. Bir paket instant mayayı da ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Dilerseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Mayanın hızlı bir şekilde aktifleşmesi ve hamurunuzun güzelce kabarması için kullandığınız sütün ılık olmasına lütfen özen gösterin. Sıcak ya da soğuk olması halinde mayanız aktifleşmeyeceği için hamurunuz kabarmayacaktır. Yeteri kadar karıştırdım. Tarifim için bir adet yumurta kullanıyorum. Yumurtanın akını hamura ekliyorum. Sarısını üzerine sürmek için kenara koyuyorum. Yeteri kadar karıştırdım. Tarifim için bir adet büyük boy portakal kullanıyorum. Güzelce yıkayıp kuruladıktan sonra rendeliyorum. Kabuklarını rendelerken beyaz kısımlarını rendelememeye özen gösterin. Aksi halde hamurunuz acı olacaktır. Portakal kabuğunun tamamını rendeledim. Yeteri kadar karıştırdıktan sonra şimdi yavaş yavaş un ekliyorum. Tarifim için toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. Unun büyük bir bölümünü ekledikten sonra hamurun kıvam alması için karıştırıyorum. Son olarak tereyağını ilave edeceğim ve güzelce yoğuracağım. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz.
Oldukça yumuşak, neredeyse ele yapışan kıvamda güzel bir hamur hazırladım. Son olarak içerisine oda sıcaklığındaki 2 yemek kaşığı tereyağını ekliyorum. Bu aşamadan sonra spatulayı temizleyerek içerisinden çıkartıyorum ve hızlıca hamuru yoğurma işlemine geçiyorum. İlk olarak hamur elinize yapışacak. Yoğurmaya lütfen devam edin ve kesinlikle un ilavesi yapmayın. Kısa sürede hamur toparlanacaktır. Görmüş olduğunuz gibi hamuru yeteri kadar toparladım ve şimdi tezgaha alıyorum. Tezgaha aldıktan sonra yaklaşık 2-3 dakika boyunca yoğuracağım. Hamur yağlı bir hamur olduğu için tezgaha ve elinize yapışmıyor. Özellikle bu tür yumuşak hamurları hamur kesme kartıyla yoğurabilirsiniz. Yeteri kadar yoğurdum. Yumuşacık çok güzel bir hamur elde ettim. Şimdi bu yoğurduğum hamuru tekrar yoğurma kabının içerisine alıyorum. Üzerine hava almayacak şekilde kapatarak yarım saat boyunca oda sıcaklığında mayalandırıyorum. Hamuru yarım saat boyunca mayalandırdım. Şöyle bir havasını aldıktan sonra tezgaha alıyorum ve yuvarlak bir form veriyorum. Bu tür mayalı hamurların havasını almayı ihmal etmeyin. Böylece mayanın tadını almayacaksınız. Tezgah aldıktan sonra kenarlardan içeri doğru katlayarak yuvarlıyorum ve şimdi bezelerimizi alıyoruz. İlk olarak ikiye kestim ve şimdi silindir haline getiriyorum. Bu şekilde bezelerimizi daha eşit alacağız. Hazırladığım hamuru toplamda 8 eşit bezeye kesiyorum. Yani vermiş olduğum ölçüden 16 tane tatlı çörek elde ediyoruz. Bezeleri yuvarladıktan sonra bez serdiğim bir tepsiye alıyorum. Daha sonra içerisine çikolata koyarak dinlenmeye bırakacağız.
Bezelerin tamamını hazırladım. Ben çöreklerimi kelepçeli kalıba koyacağım. İsterseniz fırın tepsisine veya borcama da koyabilirsiniz. Çöreklerin kalıba yapışmaması için alt tabanına yağlı kağıt yerleştiriyorum. Hazırladığım bezenin bir tanesini tezgaha alarak ters çeviriyorum. Bu aşamalarda kesinlikle un kullanmanıza gerek kalmıyor. Biraz önce de belirttiğim gibi yağlı bir hamur olduğu için hamur elinize ve tezgaha yapışmıyor. Hamuru biraz açtıktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı sürülebilir çikolata koyuyorum. Daha sonra hamurun uç kısımlarını ortada birleştirerek sıkıca kapatıyorum. İyice kapandığından emin olun ki pişme esnasında sızmalar olmasın. Yuvarladıktan sonra kalıba koyuyorum. Tüm hamurlar bitene kadar aynı işleme devam ediyoruz. Hamuru biraz açtıktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı sürülebilir çikolata koyduktan sonra sıkıca kapatıyorum ve kalıba ters çeviriyorum. Görmüş olduğunuz gibi hazırlaması oldukça basit bir tarif. Üstelik çok da lezzetli oluyor. Ben çörekleri birbirlerine biraz yakın olacak şekilde koydum. Hamurların tamamını hazırlayarak kalıba dizdim ve şimdi üzerine bir bez kapatarak bir 10 dakika dinlendiriyorum. Hamurlar dinlenirken biz de üzerine dökeceğimiz crumble'ı hazırlayacağız. Yarım su bardağı unun içerisine bir yemek kaşığı dolusu tereyağı koydum ve içerisine yarım çay bardağı toz şeker ekliyorum. Şimdi bu üç malzemeyi elimle güzelce karıştırıyorum ve ıslak kum kıvamına gelmesini sağlıyorum. Bir diğer taraftan fırınımı 180 derece alt üst ayar açıyorum. Fırınım ısındıktan sonra hazırladığım çöreği sıcak fırına koyacağım. Crumble'ı güzelce karıştırarak hazırladım. Bu süre zarfında hamurlar güzelce dinlendi. Şimdi kenara ayırdığımız yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı süt koyarak güzelce çırpıyoruz.
Yeteri kadar çırptıktan sonra üzerlerine sürüyorum. Tamamına yumurta sarısı sürdükten sonra hazırladığım crumble'dan bolca serpiyorum. Çöreğimiz hem hamuru hem iç malzemesi hem de üzerine döktüğümüz crumble sayesinde gerçekten çok lezzetli oluyor. Tamamının üzerine bolca crumble döktükten sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik alt üst fırına koyarak pişiriyorum. 25 dakikanın sonunda pişen çöreklerimi fırından çıkartıyorum ve ilk sıcağının gitmesini bekliyorum. Çörekler ilk sıcağı çıktıktan sonra hemen sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Servis etmeden önce son olarak üzerlerine pudra şekeri serpiyorum. Yumuşacık dokusu ve harika lezzetiyle çöreklerimiz artık servis için hazır. Bu güzel tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Şöyle sizlere bir de güzel doku testi yaptıktan sonra artık yavaş yavaş videonun sonuna doğru yaklaşıyorum. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.